Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Saç simülasyonu uzmanı Özkan Çalışır'la birlikteyiz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. İlk olarak kendinizden bahseder misiniz?
Yani ismim Özkan. Özkan Çalışır. Ee, saç simülasyonu uzmanıyım. yedi yıldır bu işi yapıyorum.
Peki saç simülasyonu nedir? Nasıl uygulanır?
Saç simülasyonu, e, şimdi biraz daha insanların anlayacağı dilden anlatacağım. Çünkü genelde tıbbi terimler kullanıyorlar, medikal terimler. İnsanlar anlayamadığı için soruyorlar bir soru daha, bir soru daha. Ee, bitkisel renklendiriciler iğne yöntemiyle saç derisine kıl kökü efekti verilerek e, seyrek saçı daha dolgun görünmesini sağlıyor. Yani şöyle, e, seyrek saçların saçı daha sık görünüyor. Hiç saç olmayanların saçı var da makineye vurmuş görüntüsü oluyor.
Peki kimlere uygulanabilir bu işlem?
Saçı seyredenlere, saç derisinde yara izi, ameliyat izi, komple kel olanlar da uygulanır.
Herhangi bir yaş kriteri var mı peki bu noktada?
Yok. Herkes yani şöyle on sekiz yaşından itibaren herkes yaptırabilir.
Herhangi bir zararı mevcut mu?
Yok, bitkisel ürünler kullanılıyor.
Bitkisel olduğu için de herhangi bir zararı olmuyor.
Hepsi bitkisel, evet.
Ee, peki ne kadar bir kalıcılıktan bahsediyoruz?
Ee, ortalama üç yıl ile beş yıl. Ee, ama bazı yağlı ciltlerde bir sene daha erken çıktı oluyor.
Peki genetik kökenli dökülmelerde de üç ila beş yıl arasında bir süre verebiliyor musunuz?
Ee, o da saç tipine, saç derisine göre değişiyor ama dediğim gibi en fazla bir sene. Yani bir sene erken çıkıyor veya bir sene geç çıkıyor. En erken üç yıl, en uzun beş sene. Ortalama üç, üç yılla beş yıl arası değişiyor.
Saç simülasyonu nasıl uygulandığını biraz tarif eder misiniz seyircilerimize?
Biraz tatto, yani dövme, dövme tekniği gibi. Ee, saç derisine e, uyuşturularak, yani işlemden on beş dakika önce uyuşturuluyor.
Herhangi bir acı hissetmiyor muyuz?
Hissiyat var. Yalnız e, yapılmayacak kadar fazla değil. Yani yapılırken hissediliyor.
Hı hı.
Bazen söylüyorlar his yok, hissiyat, acı yok. Var, yapılırken e, işlemin hissiyatı oluyor ama yaptırılmayacak kadar değil. Dövmeden daha az, öyle söyleyeyim yani. İlk analiz yapıyoruz. Yani saç tipini analiz ediyoruz. Seyrek bölgenin büyüklüğü, saç tipi, deri tipi, ten rengi hepsini analiz ediyoruz. Buna göre eksiği neyse e, renk seçimi olsun, iğnenin kalınlığı olsun, çalışma sıklığı olsun. Yani matematik önemli bu işte. Çünkü dengelemek gerekiyor. Şimdi seyrek yere daha fazla simülasyon uygulanması gerekiyor. Sık yere daha az yapılması gerekiyor. Bunun analizini yaptıktan sonra iğneyle başlıyoruz işleme. İğnenin kendi tankı var. Boya tüpünü, boya tüpünden boyayı oraya enjekte edip saç derisine yavaş yavaş e, iğne, iğnenin ucuyla kıl kökü efekti bırakarak yavaş yavaş Dikiş diker gibi, nakış işler gibi yavaş yavaş işliyoruz.
As- Aslında çok ince bir iş, öyle değil mi?
İnce, çok ince, çok detaylı. Evet.
Çok detaylara inmek gerekiyor güzel bir çalışma çıkması için ortaya.
Evet, e, o yüzden bazen e, şöyle problemler olabiliyor. Geliyor danışan mesela. Beklenti çok yükselttiği zaman hayal kırıklığı yaşayabiliyor. Bu sonuç olarak saç değil, saç gibi görünüyor. Simülasyon zaten adı üstünde. Hı hı. Seyrek saçı sık gösterir, olmayan saçta da biraz saç var gibi duruyor.
Peki bu işlemin iyileşme süreci nasıl ilerliyor?
İşlem yapıldıktan sonra üç gün saçı yıkamaması gerekiyor. Ondan sonra zaten e, iyileşme tamamlanmış oluyor. Rengin oturması dört beş gün sürüyor sadece. Ama iyileşme üç gün.
Başka nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Yıkamayacağız. Farklı olarak.
üç gün, üç gün yıkanmaması gerekiyor. E, E vitaminli jeli var, kremi var. Onun uygulanması gerekiyor. Onu biz veriyoruz zaten. Simülasyoncular da veriyor. İyileşme süreci çok kolay. Yani aynı gün işlemi yaptırıp aynı gün işinize gidebiliyorsunuz. Yani sosyal hayata devam edebiliyorsunuz işlemi yaptırdığınız gün.
E, Çok rahat, çok kullanışlı o zaman.
Görsel olarak bir sıkıntı olmuyor. Evet, kullanışlı.
Çok teşekkür ederiz bu sohbet için.
Rica ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Saç simülasyonu hakkında tüm merak edilenleri Özkan Çalışır anlattı. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.